Sonra gene Cibril şöyle dedi. Her kim anası babası ikisi veya birisine yetişir ve onların hizmetini görüp duasını almadığı için cehenneme giderse, demek ki onların duasını almak yerine bedduasını aldı. Kim böyle olursa Allah onu da rahmetinden uzaklaştırsın. Ben buna da amin dedim. Üçüncü defa dedi ki sen bir kimsenin yanında zikredilirsin, adın anılır da o kimse sana salat getirmezse, salat selam getirmezse Allah onu da rahmetinden uzaklaştırsın. Bu üçüncüye anlaşılıyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz amin dememiş. Cibril Aleyhisselam bunun üzerine Efendimiz'e amin de demiş. Buna da amin de. Ben de onun bu şeyi üzerine amin dedim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin adının anıldığı zaman ona salatü selam getirmek. Bu arkadaşlar vaciptir. Bazı mezheplere göre farzdır. Çünkü Kur'an'la sabit. Cuma günleri, her cuma gün imam efendiler bir ayeti kerime okuyor. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Hiç şüphe yok, Allah ve melekleri Nebiye salat ederler. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi. Ey iman edenler, siz de ona salat edin. Ve sellimu teslima ve selam edin. Salatu selam edin. Bu salat ve selam nasıl olur? Sahabe-i kiram bu ayeti kerime inince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, biz size selam etmeyi biliyoruz. Esselamu aleyke ya Resulallah diyoruz. Fakat salatı nasıl yapacağız? Buradaki salatı nasıl yapacağız? Efendimiz de Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demelerini istiyor. Salat böyle yapılır diye onu da öğretiyor ashab-ı kirama. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin adı anıldığında bu ayeti kerime gereği salatu selam etmek, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek ya da aleyhissalatu vesselam demek bazı mezheplere, alimlere göre farz, bazılarına göre vaciptir. Bir hadis sohbetindeyiz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin adını bir kere, üç kere, beş kere değil çok fazla anıyoruz. Bir saatlik bir sohbet içinde belki on kere, belki yirmi kere anıyoruz. Her anışta ona salatü selam getirmek gerekir mi? Ulema bunu da tartışmış ve üçe kadar adı anıldığında salatü selam getirmek yeterlidir diyenler olmuş. Veya bir kere ilk adı anıldığında salatü selam getirmek yeterli olur. Diğerlerini isteyen getirir, sevabını alır. İstemeyen getirmez, o sevaptan mahrum kalır ama günahı yoktur diyenler de olmuş. Bir de tabii bu son zamanlarda bu salat-ı selam üzerine bir kısım aklı evvellerin kendilerince bazı tespitleri oluyor. Peygambere salatü selam getirmek oturduğun yerden Allah'ım ona şöyle et böyle et demekle olmaz. Bu ısmarlama bir şey değildir. Peygambere salat etmek demek onun tebligatına, mirasına sahip çıkmak Ona yardım etmek, onun sünnet-i seniyyesini yaymak şeklinde. Çok sanki sünnete bağlı imişler gibi böyle bir bilgiçlik taslıyorlar. Böyle bir şey yok. Az önce okuduğum ayet-i kerime üzerinde dururken müfessirler orada üç ayrı salattan bahsedildiğine dikkat çekiyorlar. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah Teala Efendimiz'e salat ediyor. Sonra melekler de salat ediyor. Ve Cenab-ı Hak bize de Efendimiz'e salat ve selam etmemizi emrediyor. Cenab-ı Hakk'ın salatı nasıl olur? Cenab-ı Hakk'ın salatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yardım etmek, onun üzerine sekinet indirmek, onu hakikat üzere sabit kadem tutmak şeklinde bir izah getiriyorlar. Meleklerin salatı da Efendimiz'e dua etmek şeklindedir ve gerektiğinde Bedir'de, Uhud'da gördüğümüz gibi ona yardım etmek şeklindedir. Enteresandır, Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da müminlere salat etmesi emrediliyor. Ve salli aleyhim, onlara salat et. Zira senin salatın onlara sekinet demektir. Efendimiz de bize salat ediyor. O da bize hakkı hakikati öğretiyor. Bizim ahiretteki encamımızın nimetle, mükafatla, rahmetle, rızayla neticelenmesi için bize şefaat ediyor, bize dua ediyor, bize doğruyu eğriyi gösteriyor şeklinde geniş bir izah getirmişler. Müminlerin Efendimiz'e salatı da evet, onun adı anıldığında Ya Rabbi ona salat et, selam et şeklinde dua etmektir. Efendimizin bizim duamıza ihtiyacı var mı? Tabii ki yok. Bizim ona dua etmeye ihtiyacımız var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz duaların müstecap olduğu vakitleri öğretmiş bize, ümmetine. Hangi durumlarda, hangi zamanlarda dua edilirse Cenab-ı Hak ona icabet eder. İcabet kapıları açıktır. Bunlardan birisi de ezanın sonunda yapılan duadır. Onu da öğretmiş bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ezan okunduğunda ezan cümlelerini müezzinden sonra tekrar ediyoruz. Hayye aleyhisselah, hayye alel felah'ta ayrı bir dua cümlesi söylüyoruz. Ezan bitince de ezan duası okuyoruz. İşte orada da bizim Efendimiz'e makamı Mahmud verilmesi için dua etmemizi istiyor Efendimiz. Ona zaten makamı Mahmud'u Cenab-ı Hak vaat etmiş, verecek. Bizim dua etmemiz makamı Mahmud'un Efendimiz'e verilmesi, onun o makama eriştirilmesi için dua etmemiz bizim menfaatimizedir. Dolayısıyla onun şefaatine nail olmaya vesile olur. Gene döner sevabı bize gelir.